Gel. Gel. Bir kedi buldum, psikopat saldırıyor bana. <laughs> Merhaba. Merhaba. Ah ah. Ah. <laughs> Ah. Isırıyorsun ya, ne yapıyorsun? Gel. Gel bakayım. Gel kızım. Gel. Gel kızım. Saldırıyor ya, ısırıyor resmen. Gel kızım. Gel buraya. Isırdı resmen beni, gitti. Kızım, biraz kızdırayım bunu. Gel. Kızım. Isırdı resmen ya. Gel, gel kızım. Gel. Merhaba. Gel. Fena ısırıyor ya. <laughs> Gel kızım. Çok tatlı bir kedi ama. Kızım. Gel. Gel. Ah. Gel. Gel kızım. İyi tırmaladı ha. Gel. Evet, geliyor bizim psikopat kedi. Zilli çok ısırıyor ya. Gel. Gel kızım. <laughs> Aferin kızım ha. Aferin. Oo, çok güzelsin. Bak bana bir. Gel. Bak bana. Gel. Şöyle yapayım. Ah. Oo, yerim seni, yerim. Çok tatlısın. Gel. Gel kızım. Arabada mama var. Sana mama vermem. Bakımlısındır sen zaten. Kızım gel. Gel buraya. Aferin benim kızıma. Gel kızım. Nereye gidiyorsun? Kızım. Ya şu güzelliğe bakar mısın ya? Oo, oo, yerim seni. Yeminle yerim seni. Yerim yerim. Gel. Gel bak. Bir tane daha bak. Evet. Kocaeli Gölcük'e gelip de kedi sevmedik demeyiz arkadaşlar. Çok tatlı bir... Aa, aa, da, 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 da. Aferin sana, aferin. Nasıl güzel pozlar veriyor. Aa, gel. Gel bebeğim. Oh, oh. Opo. Anam atlıyor resmen. <laughs> Gel. <laughs> Kızım gel. Vay psikopat kedi vay. Neredesin? Gel kızım. Gidiyor.